Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde artık yavaştan solfeje giriyoruz. Ara ara bundan sonra solfej, teori, bona, dikte, konservatuvara hazırlık dersleri, güzel sanatlar liselerine hazırlık dersleri şeklinde ilerleyecek. Bugünkü dersimiz solfej olacak. Solfeje bu dersle beraber giriş yapmış oluyoruz. Öncelikle bilmeniz gereken solfej, yani solfej ne demek? Solfej okuma demek. Notaların adlarıyla, sesleriyle ve süreleriyle okunmasına solfej deniyor. Adını söylüyoruz, uzatma süresi, nota değeri neyse onu söylüyoruz ve isimlerini söylüyoruz. Nota değerlerini, notaların isimlerini, yerlerini ilk dersimizde görmüştük. Ölçü ne demek, ölçü çizgisi ne demek, dizek ne demek, bunların hepsini ilk derste görmüştük. Bu solfej dersini ilk izleyen arkadaşlar varsa bunu ilk derste bu notalara bakabilirler. Onun için burada notaların değerlerini falan anlatmayacağım bu derste. Bunları ilk dersimizde anlatmıştık, müzik teori dersine giriş dersimizde. Bugün solfej okuyacağız. Metronom ne demek onu göreceğiz. Metronom bizim parçayı hangi hızda okumamız gerektiğini söylüyor. Mesela parça burada 80 metronom yazmış. Dörtlük diyor ve 80 metronomda vuruyor. Metronomda her vuruşu, metronomun biraz sonra dinleyeceğiz. Her vuruşu tak, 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 her vuruşu bize bir vuruş değerinde gelecek. Yani her vurduğunda tak, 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 tak. 4 kere vurdu, 4 vuruş demek oluyor. Bu notaların zaten kaç vuruş olduğunu biliyorsunuz. İlk derste bunları görmüştük. Bunların isimlerini biliyorsunuz, sürelerini biliyorsunuz, yerlerini biliyorsunuz. Onun için solfej okumamıza hiçbir sebep yok. Öncelikle size metronomun ne olduğunu anlatayım. Burada 4 dörtlük demiş. Burada 2 dörtlük demiş. Bunlardan bir başlayalım. 4 dörtlük demek bir ölçü içerisinde 4 tane dörtlük nota olacak demek. Yani şunların her biri ölçüydü. Dediğim gibi bu dersleri işlemiştik. Bu ölçünün içerisinde 4 tane dörtlük değerinde nota olacak demek. 2 dörtlükte bir ölçü içerisinde 2 tane dörtlük nota olacak demiş. Bakın 2 tane, bu bir tane dörtlük nota, bu da bir tane dörtlük nota. Bir ölçü içerisinde 2 tane dörtlük nota var. 4 dörtlükte de bakın burada da 1 dörtlük, 2 dörtlük, 3 dörtlük, 4 dörtlük. 4 tane dörtlük var. Ya da bunları biliyor olarak farz ediyorum. Çünkü ilk dersi dinlediğinizi farz ediyorum ya da biliyorsunuz diye farz ediyorum. O şekilde anlatıyorum. Bilginiz olsun. Ya da burada Bir tane ikilik. Bu ikiliğin içerisinde iki tane dörtlük nota var. İki tane dörtlük nota. Bir burada 3 dörtlük, bir tane burada 4 dörtlük oluyor. Bir ölçü içerisinde, yani şunu söylemek istiyorum. Şu başında 4 dörtlük, 2 dörtlük yazıyor. Ya da bakın burada görüyorsunuz 3 dörtlük, 6 dörtlük, 9 sekizlik dedikleri şey şu. Bize diyor ki sen diyor bir ölçünün içerisinde 4 tane dörtlük nota yazabilirsin. Bu kadar. Başka yazamazsın ve okuyamazsın. 2 dörtlükte de bir ölçü içerisinde 2 tane dörtlük nota olacak diyor. Bu kadar. <clears throat> Metronomumuz da bize hangi notayı ne kadar sürede okumamız gerektiğini, hangi hızda okumamız gerektiğini bize bildiriyor. Ve herkesin, örneğin bir orkestra düşünün, bir koro düşünün, herkes kafasına göre bir hızda okuyamaz parçaları. Belli bir metronom hızı vardır parçaların ve bu bütün orkestra ya da bütün koro bu metronom hızına bağlı kalarak o parçayı okumak ya da icra etmek zorundadır. Solfej de bunun başlangıcıdır. <clears throat> Şimdi buradan metronomumuzu dinleyelim. 4 dörtlük diyor. Yani 4 tane dörtlük dinleyeceğiz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dörtlükte böyle bakın. İlk vuruşta farklı geliyor bakın. Tekrar alalım. Dinleyin. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Burada da 2 dörtlük demişiz. 2 dörtlük şekilde vuracak. Yani 1, 2, 1, 2 şeklinde vuracak. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bunu baz alarak okuyoruz. Metronom her vurduğu tık sesi bir nota düşüneceksiniz. Özür diliyorum. Bir nota değil, bir vuruş olarak düşüneceksiniz. Her vurduğu bir vuruş değerinde olacak. Ona göre mesela bu notamız 2 vuruş. Bunda 2 kez uzatacağız. Ya da buradaki notamız 4 vuruş. 4 kere devam edecek. Ben buradan şunlar ölçüleri, yani bir solfejimizin bize bittiğini gösteriyor şu çizgiler. Buradan buraya kadar, yani şu başlangıçtan buraya kadar bir tane solfejimiz var. Bu başlangıçtan buraya kadar bir tane solfejimiz var. Buradan buraya kadar bir tane, buradan buraya kadar bir tane solfejimiz. Yani toplam 4 tane solfejimiz var. 2 tane 4 dörtlük, 2 tane de 2 dörtlük solfejimiz var. Bunları ben önce şöyle yapacağız. Ben metronomla beraber okuyacağım.
Biraz rahatsız olduğum için sesimde çatallanma olabilir. Onun için şimdiden kusura bakmayın. Ben metronomla beraber önce okuyacağım. Sonra sadece parça çalacak, siz dinleyeceksiniz. Ve bunu yapma sebebim de şu. Ben bir örnek olarak okuyacağım. Sonra boş bir daha çalacağım ki evde siz de bunu dinleyerek, buna eşlik ederek çalabilirsiniz. Benim okuduğumu da dinleyerek bunu teyit edebilirsiniz diye. Şuradaki çizgileri görüyorsunuz. Bunların ne anlama geldiğini de size buralara geldiğimiz zaman anlatacağım. Öncelikle buradan başlayalım. Önce bir dinleyelim. Sonra ben okuyacağım. Sonra bir daha bir dinleyeceğiz. Şu anda başlatıyorum. Bakın. Burada ya da en sonuncuda baz alalım. 4 kere uzatıyor. Yani 4 vuruş çünkü bu. Do, 2, 3, 4 ya da do, ki, re, ki, do, ki, 3, 4. Şimdi ben size okuyacağım bunu. Dinleyebilirsiniz. Sonra tekrar boş çalacağım. Burada iki vuruş olduğu için bu do iki kere metronom tak tak yapacak. Burada da iki vuruş olduğu için tak tak yapacak. Buradaki do'da 4 vuruş tak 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 4 kere vuracak ve o vurduğu sürece ben bu notayı söylemeyi, yani yarıda kesmiyorum. O 4 vuruş değerinde notayı okumaya devam ediyorum. O ses uzuyor. Şimdi ben okumaya başlayacağım. Dinleyin. Do, re, do, re, mi, re, mi, re, mi, do, re, do. Dediğim gibi biraz rahatsız olduğum için seslerde <clears throat> çatallanma olabiliyor. Biraz zorlanıyorum sesi tutmakta çünkü. Tekrar okuyacağım sizin için. Sonra bir kere daha bu solfeji boş dinleteceğim size. <clears throat> Okurken dikkat etmenizi istediğim şey şu. Bakın bu iki vuruşluklarda sesi iki vuruş değerinde uzatıyorum. Dört vuruşluklarda dört vuruş değerinde uzatıyorum. Do, re, do, re, Mi, re, mi, re, mi, do, re, do. Bu kadar. Ve son kez sizin için bu solfeji boş çalıyorum. Evet. Şimdi ikinci solfejimize bakıyoruz. Burada birinci solfejden farklı olarak burada dörtlük notalar da gelmiş. <clears throat> Yani bunların her biri bir vuruş, bunlar iki vuruş değerinde notalar. Dinleyelim yine baştan. Sonra ben yine okuyacağım. Bu şekilde devam edeceğiz ilk solfejdeki gibi. Evet. Tekrar dinlemenize gerek yok. Bunu tekrar başa alıp dinleyebilirsiniz. Zaten devamında yine boş tekrar çalacağım. Şimdi ben okuyacağım. <clears throat> Benimle beraber eşlik edebilirsiniz ya da dinleyebilirsiniz. Do, pardon. Do, re, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, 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 re, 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 mi, fa, mi, re, do, do. Tekrar okuyacağım. Tekrar başa alıp dinlemeyin diye, ders normal ders gibi devam ediyor gibi olsun diye tekrar okuyacağım. Daha sonra bir kez daha boş çalacağım ve devam edeceğiz. Do, re, mi, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, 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 re, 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 mi, fa, mi, re, do, do. Evet. Burada da anlamanız gereken ya da dikkat etmeniz gereken şey ikilik notalar ve iki vuruşluk notalar ve bir vuruşluk notalar. Şimdi burada iki dörtlük diyor. Yani ilk başta anlattığım gibi bir ölçü içerisinde iki tane dörtlük nota olacak diyor bize. Ona dikkat ederek okuyoruz ve metronom da ona göre gelecek. 1, 2. Ve burada <coughs> dikkat ettiğiniz şey şu çizgi var burada. Hepinizin dikkatini çekmiştir. Bu çizgilerin ismi bağ. Bu deyim bağı. Bir de uzatma bağı var. Onu da ileride göreceğiz ama şimdi hepsini bir anda anlatıp kafanızı karıştırmak istemiyorum. Bu deyim bağı demek. Deyim bağı adları ve sesleri değişik olan notaların altına, bu şekilde altına ya da üstüne gelir. Bu çizgi farklı notaların altına ya da üstüne gelen notaların arasında nefes almamamız anlamına geliyor. Yani solfeji okurken deyim bağı olan notaların olduğu bölümde nefes alınmıyor. Diyor ki size yani şu deyim bağı buradan do'dan mi bitene kadar nefes almayacaksın. Yani şu mi'nin başlangıcına kadar nefes almayacaksın. Bunu bağlı bir şekilde okuyacaksın diyor. Ya da burada nefesini aldın. Bu mi ile re arasında nefes alamazsın. Ya da mi re okuyup do'nun burada nefes alamazsın diyor. Mi'den do'ya kadar nefes almadan okuyacaksın diyor. Dediği şey aynen bu yani. Burada adları ve sesleri değişik. Do, re, mi adları, sesleri değişik olan notaların altına ya da üstüne geliyor. Solfej okunurken de deyim bağı içindeki notaların arasında nefes alınmıyor. Bu kadar. Bunun amacı bu. Önce dinleyelim. Tekrar dinleyelim. Evet. Şimdi ben size okuyorum. Do, re, mi, mi, re, mi, fa, fa, mi, re, mi, re, do. Bu kadar. Bu deyim bağlarının amacı, yani bazı ilerleyen solfejlerimizde belki diyecek ki buradaki mi'den alacak, bu do'ya kadar nefes almayacaksınız diyecek. Buradan virgül koyacak ve bunu bağlı okumanızı isteyecek. Bunu yapabilir. <clears throat> Sizden dikkat etmenizi istediğim tek şey, nefeslerinizi alırken buna göre alın, buna göre kontrol edin. Çünkü şimdiden oturtursanız ileride sizin için daha kolaylık olacak. Tekrar okuyorum ve tekrar boş çalacağım ve diğer solfejimize geçeceğiz. <clears throat> Do, re, mi, mi, re, mi, fa, fa, mi, re, mi, re, do. Bu kadar. Bir kez daha boş çalıyorum ve diğer solfejimize geçiyoruz. Evet. Ve son solfejimiz. Bunu dinliyoruz. Yine aynı şekilde iki kez dinleteceğim. Sonra okuyacağım. Sonra tekrar dinleteceğim. Evet. <clears throat> Yine deyim bağımız burada. Bu sefer diyor ki bize Re'den başla. Re, mi, re. Bunu yanlış koymuşum. Do'yu da kapsayacak. Yani re, mi, re, do. Şu arada diyor nefes almayacaksın diyor. <clears throat> Do, do, re, re, mi, re, do. Re, mi, re, do, do, do. Bir kez daha okuyorum. Do, do, re, re, mi, re, do. Re, mi, re, do, do, do. Ve şimdi son kez size boş bir kez daha çalıyorum. Evet. Bugün bu gördüğümüz derste sizde dikkat etmenizi istediğim şeyleri tekrar ediyorum. Bu bağlarda nefes almayın lütfen. Bağ olan yerlerde nefes almayın. Notaları metronoma uygun okumaya çalışın. Anlamadığınız bir yer varsa ya da Yapamadığınız bir yer varsa ya da benim eksik anlattığım yerler olabilir, dikkatinizi çekmişse lütfen aşağıda bunları yorum olarak bildirin. Solfej derslerimiz ilerleyecek. Bundan sonra solfej dediğim gibi bona derslerimiz, dikte derslerimiz şeklinde ilerleyecek. Sorularınız varsa, anlamadığınız yerler varsa ya da ben anlatırken gözümden kaçmıştır, yanlış telaffuz etmişimdir, uyarmak istediğiniz yerler varsa aşağıda lütfen yorum olarak bildirin. Bana bunları belirtin. Ben bunlara dikkat ediyorum çünkü. Ve bu derslere devam etmem için biraz tabii ki takip etmeniz gerekiyor. Takip etmeniz için de lütfen kanala abone olun. Arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri de açarsanız yeni derslerden anında haberdar olabilirsiniz. Dersi yüklediğim an direkt size bildirim olarak bu düşecektir ve o dersi o anda takip edebileceksiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da önerebilirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi dersler, iyi günler.